Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte biraz da TikTok çekelim dedik. Hadi bakalım başlıyoruz.
Merhaba oraletlerim. Bu sıralar çok yiyorum, göbeğim çıktı, üzüldüm birazcık. Bugün çay ocağına gidiyorum, kombi yapacağım. Kırmızı giydim, çayın rengiyle aynı olsun diye. Oraletli parfüm kullandım birazcık. Bir de kafam üşümesin diye şapka taktım. Hazırım ben. Hadi görüşürüz o zaman. Herkes
İşte adamla konuştuk, tamam mı? Adam en son ne dedi biliyor musun? Ne dedi? Sen dedi. <laughs> Ne dedi anlamadım, bir dakika.
Sen dedi bilmiyorum.
<laughs> Oğlum anlamıyorum ki, bir dakika, ne dedi?
Arkadaşlar çok komik.
Sen dedi. Bu bir şeye dönüşüyor ya.
İşte adamla konuştuk, tamam mı? Adam en son ne dedi biliyor musun? Ne dedi? Sen dedi. Ne dedi anlamadım, bir dakika.
Sen dedi bilmiyorum.
Oğlum anlamıyorum ki, bir dakika, ne dedi?
Sen dedi. Bu bir şeye dönüşüyor ya.
İşte adamla konuştuk, tamam mı?
Arkadaşlar moralim çok bozuk ya. Bugün çay ocağına gittim. Oralet kal. Herkese merhaba arkadaşlar. Sabahın 9'unda uyandım. Önce yüzümü buj gibi suyla yıkadım. Sonra tuzlu suyla gargara yaptım. Vış ne kadar yakışıklı oldum.
Arkadaşlar 2 dakika kapatmak zorunda kaldım.
Hasta oldum. Ya inanmıyorum. Cidden çok kötüyüm. Vitamin takviyesi alıyorum. C vitamini. Merak edenler olmuş. Merak etmeyin. İyiyim gerçekten.
Tamam birazcık çirkinim evet.
Kanka bir şarkı.
Merhaba.
Karadeniz.
Kanka bir şarkı yazdım ben. Okuyayım mı?
Başla.
Arabam gezdim tozdum. Sevgilim.
Bu bir şeye dönüşüyor ya. Tamam şu tasmayı tak öyle havla.
Kanka bir şarkı yazdım ben. Okuyayım mı?
Tara.
Arkadaşlar sınav. Tamam. Arkadaşlar sınav başladı, başarılar.
İkinci soruya bak ya, öğretmen senin resmini koymuş.
Ne alaka abi, lama o.
E tamam sen de lamasın.
Hocam ben bir şey soracağım. Hocam burada diyor ki şimdi Cemal diyor 27 tane balık tutmuştur diyor. Arkadaş Cemal'in tuttuğunun iki katının altı fazlasını tutmuş. Hocam şimdi burada Cemal'in tuttuğu hamsi midir levrek midir?
Sanki çupra olsa cevap değişecek.
Hocam ben hayatımı kağıt parçasına bağlıyım.
Abi doğuruyor mu, ne yapıyor bu, ne biçim ses? Ya hocam benim beynim küçük olduğu için çözemiyorum.
Elize ben senin yerine çözerim minik civcivim.
Ya bu ne biçim sınıf ya? Bir yerde lama var, bir yerde fok balığı var. Hayvanat bahçesi gibi ya.
Bu arada hayvan demişken hayvanlar günü için bir tiyatro yapacağız arkadaşlar. Herkes bir hayvan rolüne girecek.
Hocam ben hamsi olacağım.
Ben ne olsam ya?
Sen lamasın. Ya ben ne olacağım?
Sen bu sesle sivrisinek olursun. Arkadaşlar sınav başladı, başarılar.
İkinci soruya bak ya, öğretmen senin resmini koymuş.
Ne?
Tamam, vardığında haber ver, tamam mı canım?
Ay hangisine binsem acaba? Aa merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar Arkadaşlar bazen böyle.
My baby came down from Romania. She was a queen of Transylvania. But now we live in suburbia without any fancy yeah. My baby came down from Romania. She was a queen of Transylvania. But now we live in suburbia without any fancy yeah.
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.